Hakan Ural'dan Tarkan'ın Geççek şarkısına mehter marşlı tepki. Oyuncu ve sunucu Hakan Ural, Tarkan'ın Geççek isimli şarkısına ilginç bir tepki vererek Neler Oluyor Hayatta programında mehter marşı çaldırdı. Ünlü şarkıcı Tarkan'ın Geççek isimli son şarkısı, politik mesaj taşıdığı iddiasıyla Türkiye'nin gündemine oturdu. Son yirmi dört saatte dünyada ikinci en çok izlenen, beğenilerde ise birinci olmayı başaran Megastar'ın şarkısına Hakan Ural'dan ilginç bir tepki geldi. Programda Mehter Marşı Ç A L D I R D I Kanal D ekranlarında yayınlanan Neler Oluyor Hayatta'nın sunucularından Hakan Ural, on sekiz Şubat Cuma tarihinde yayınlanan programının sonunda, bu memleketi, vatanı ve insanlarını seven herkese gelsin, diyerek Mehter Marşları arasında en çok bilinen Ceddin Dedeni çaldırdı. Tarkan'ın şarkısı rekor G Ö R Ü N T Ü L E N M E aldı. Yayınlandıktan kısa süre sonra sosyal medyada en çok konuşulan konu olmayı başaran Geççek şarkısı, daha şimdiden YouTube'da on bir milyon, Instagram'da on milyon, Twitter'da ise on üç milyon görüntülenme aldı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.